Teams
İlk yarı iki takım da iyi bir maç sergiledi.
with a lot of duels,
Çok ikili mücadeleler oldu.
and we uh, we make a goal on uh, our first chance,
İlk e, şansımızda golümüz, e, şansımızı değerlendirdik, gole çevirdik.
and that gives the team uh, self-confidence.
Takıma bu moral da getirdi.
And also our second chance is also a goal,
İkinci şansımızı da iyi değerlendirdik. iki sıfır öne geçtik.
so we could uh, go uh, inside with two zero lead.
Devreye e, iki sıfır önde girdik.
And uh, second, uh, second half, we knew that they uh, have to come and take more risk.
İkinci yarıda da bir biliyorduk Konyaspor'un e, üzerimize geleceğimize, daha çok risk alacakları.
And uh, if you see the, uh, the second half, uh, they're both goalkeepers uh, denied uh, more goals.
İkinci yarıyı da izlediğiniz gibi iki kaleci de çok iyi e, kurtarışlar yaptı.
And, and thanks to the keeper, uh, we didn't have, uh, let us say, five two, five three or six three, because there were chances on both sides.
İki kaleci de teşekkür etmemiz lazım. Maç e, beş iki altı iki bitmedi.
But I am very happy with my team. They show uh, winning will,
Tabii takımla çok e, mutluyum.
and, uh,
Kazanma e, hırsını gösterdi.
and they work uh, for each other.
Birbirine çok iyi yardımda bulundular.
And uh, this was the first game where we didn't take a goal, and there I'm very pleased with.
Bu bizim, bu bizim ilk maçımız. E, gol yemedik. Bunda tabii çok mutluyuz.
Hafta öncesi maçı e, alacağımız için elimizden gelen her şeyi yaptık, çalıştık, çok çalıştık. Bütün arkadaşlarla konuştuk. altı puan değerindeki bir maçtı. Çünkü bizim doğrudan rakibimizdi. Aldığımız için çok mutluyuz. İnşallah bu seri devam eder. Önümüzdeki maçlarda da kayıpsız geçer. Önümüze bakacağız artık.
E, maçın başından sonuna kadar sahada takım olarak çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyoruz. E, kalecimizden en uçtaki adama, sonradan oyuna giren arkadaşlarımıza kadar herkes bir inanç gösterisi uyguladı sahada. Zülküf'ün dediği gibi hafta içi idmanlarda çok iyi çalışıyoruz. Hocamızın dediklerini yerine getiriyoruz. Zaten e, takıma bakıldığı zaman genç futbolculardan, yani aç futbolculardan kurulu. E, bizler de bunun farkındayız. E, böyle bir şans geldi, böyle bir fırsat geldi. Bunu sahada en iyi şekilde değerlendirip e, Elazığ'da burada bizi desteklemeye gelen Elazığ halkına e, bu galibiyeti armağan ediyoruz. Umarım bundan sonraki haftalarda da bu şekilde artan e, performansımız devam eder. Haftaya Fenerbahçe maçı var. Şimdiden bu maçı unutup Fenerbahçe maçını düşünmeye başlayacağız.
Umarım bundan sonraki haftalarda daha iyi olur.
O kadar çok pozisyon var ki özellikle ikinci yarı. Ya maç iki iki de olabilir, belki öne de geçebilirdik. Buna karşı tabii Elazığ'ın da birkaç tane pozisyonu var. E, ben güzel maç olduğuna inanıyorum. Yani mağlup olurken de e, bazı güzellikler olabiliyor. Yani güzel seyir açısından da güzel bir maç oldu. Bizim açımızdan da güzel bir maç olduğunu e, düşünüyorum. Biz hep e, ortak olmayı düşünüyorduk e, oyuna. Bu maçta fazlasıyla olduğumuzu düşünüyorum. Eğer pozisyonları değerlendirebilseydik e, bizim açımızdan iyi olacaktı. Ama maalesef futbolda her zaman her şey e, olmuyor. Ben takımımı sadece tebrik ediyorum. E, aynı zamanda Elazığ'da başarılar diliyorum.
Yani deplasmanda bu kadar pozisyona girdiğimiz bir maçta gol atamamız gerçekten bizim için bir e, sürpriz oldu diyebiliriz. Ama oynadığımız futbol her ne kadar tatmin edici olsa da maalesef skora yansıtamadık. İlk yarıda yediğimiz gollerle mağlup olduk. Artık e, önümüze bakacağız inşallah.
Hiç e, beklemediğimiz bir sonuç oldu. Çünkü oyun genelinde maç bizim kontrolümüzdeydi. Gerçekten <clears throat> top hakimiyeti de bizdeydi. Evet, ikinci yarı e, Elazığ biz önde öne bastıktan sonra bulduğu kontrataklarla pozisyonları var ama gerçekten maçın hakkı bu değildi. Biz e, yakaladığımız pozisyonları e, gole çevirebilsek daha farklı olabilirdi. Ama tabii bunu söylerken de yanlış anlaşılmasın. Elazığ demek ki bizden daha iyi şeyler yaptı. Onları da tebrik ediyorum. Gerçekten. Ee, Konyaspor olarak evet üç haftadır yeniliyoruz ama gerçekten karamsarlığa kapılmış değiliz. Ee, çünkü iyi futbol oynuyoruz. Allah'ın izniyle de Konyaspor'u daha üst sıralara taşıyacağız. Buna da inanıyoruz.